Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kızartılmış patates köftesi yapacağız. Köftelerin içi de dışı da nar gibi kızaran garantili bir tarif bu. Mutfakta elimizin altındaki günlük malzemelerle bu lezzetli köfteleri yaparken de hiçbir hayvanın canı yanmayacak. Bunun için yaklaşık altı yüz gram patatesi kabuklarını soyduktan sonra kabaca doğrayıp bir tencereye aldım. Orta büyüklükte bir havucu da kabuğunu soyup üç kaba parçaya bölerek patatesleri ekledim. Üzerlerini iki üç parmak geçecek şekilde kaynamış suyu tencereye döküp kapağı hafif açık bırakarak aşırı yumuşak olmayacak şekilde kaynatmaya aldım. Patatesleri kabuklarıyla pişirebilirdim. Ancak bu haliyle daha çabuk piştikleri için kabuklarını soydum. Haşlanmış suyunu çorba yapımında kullanmak üzere muhafazaya kaldırdım. Köfte harcında pörtü kalmaması için ılıdıktan sonra sebzeleri iri kıyım rendeledim ve bir çay bardağı dolusu galeta ununu yumuşaması için ilk sırada pürenin içine katarak hafifçe yoğurdum. Elinizde yoksa bayat ekmeklerinizi ovarak veya rendeleyerek galeta ununu evinizde kendiniz de yapabilirsiniz. İnce doğranmış orta büyüklükte bir soğanı, dövülmüş üç diş sarımsağı çiğ olarak, bir yemek kaşığı domates salçasını, bir avuç dolusu kadar maydanozu, birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber veya isot ve kimyonu harcımıza ekleyerek güzelce yoğurdum. Harcın kıvamı kulak memesinden birazca sert olmalı ama daha cıvık olmamalı. Bu kıvamı galeta ununu kontrollü kullanarak yakalayabilirsiniz. Ceviz büyüklüğündeki parçaları önce yuvarlayıp sonra hafifçe üzerine basarak yassı köfteler elde ettim. Elinize yapışmamaları için ellerinizi duru suyla nemlendirebilirsiniz. Kızartırken ben kanola yağı kullandım. Siz elinizde bulunan başka bir sıvı yağı kullanabilirsiniz. Ama yağın kızartmaya başlamadan evvel iyice kızmış olmasına dikkat ediniz. Elinizde varsa bu işlem için fritöz de kullanabilirsiniz.
Bazı tariflerde köfteleri kızartmadan evvel yumurtaya buluyorlar. Bu tekniği doğru bulmuyorum. Çünkü yumurta çabuk yanarken köftelerin içi çiğ kalabilir diye düşünüyorum. Eklemek isterim ki kızartılmış patates köfteleri ne kadar istemesek de çok yağ çekiyorlar. Yağın süzülmesi için köfteleri çıkardığınız tabağa kağıt peçete sermeyi unutmayınız. Ben bu peçeteyi birkaç sefer yeniledim. Dip yani içine banma sosu için sekiz yemek kaşığı yüzde on yağ oranlı yoğurt, bir yemek kaşığı mayonez, iki yemek kaşığı ketçap, bir yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve kurutulmuş dereotu kullandım. Hem sağlıklı hem de lezzetini biz çok seviyoruz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dilerseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak, paylaşımımıza bir beğeni bırakarak verilen emeğe bu şekilde katkı sunmanız bizi sevindirecektir. Bir dahaki videomuzda tekrar görüşebilme dileklerimizle sağlıcakla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.